Balata tozundan temizledik, arındırdık. Şöyle bir balata kullanacağım. Markası lazım değil, reklam olmasın ama gayet güzel, sağlıklı, yumuşak, ötmeyen bir balata diyebilirim. En azından şimdilik. Şu pistonlarımızı ve yağlılığını kontrol ediyoruz. Çalışıyor mu? Yağlı mı? Değil mi? Kontrol ediyoruz. Gayet sağlıklı ve yağlı ve şu yaylarımızı da kırılma atma var mı? Kontrol ediyoruz. Fişli olan balatayı buraya takacağız. Daha doğrusu fişi buraya takacağız. Çünkü fiş ayrı geliyor. Herhangi bir balataya takacağım. Fişi, balataların hepsi aynı. Ve yerine geçireceğim. Balatanın fişi arkadaşlar, biz balatayı taktığımız zaman şöyle eskide de göstereyim. Alt tarafta kalması gerekiyor. Şu şekilde takılı oluyor. Alt tarafta içten dışa. Yani tam olarak şu şekilde takılıyor. Şöyle. Ve burada bir sekmanı var. Pardon, size göstermemişim. Şu şekilde şu kanala geçiriyorum. Ve alttaki sekmanını yerine sıkıştırıyorum. Gördüğünüz gibi. İşte balatamı da yerine geçirdim. Merkezi takarken fişin sıkışmamasına dikkat edeceğim. Cıvatalarını orijinal kendi cıvatalarını kullanıyorum. Takımın içinde çıkan cıvatayı kullanmıyorum arkadaşlar.
Ben şu arabayı çıkaracağım. Ben zaten geri geri.
Tamam. Balata fişimizi alıyoruz ve yerine takıyoruz arkadaşlar. Biraz dar bir yerde. Birazcık zor oluyor fakat bu işlemi üst civatayı takmadan, bağlantısını takmadan önce de yapabilirdik. Evet. Çıt sesini duymamız gerekiyor. Duyduk zaten. Fişimiz tamam. Bu tarafın balata bağlantı işlemini tamamlamış olduk. Arkadaşlar bu tarafı da aynı şekilde topluyoruz. Hatırladığınız üzere bu tarafın fişi yok. Sensörü yok bu tarafın. Aynı şekilde topluyorum. Şimdi önlere geçeceğiz. Arkadaki işimiz bitti. Arka tekerlerimizi taktık. Öne geçtik arkadaşlar. Burada fişimiz sabit. Ön sol tekere takıyoruz fişli olan balatayı. Fişsiz olanı şunu sağ tarafa. Bir tanesini diskin üzerine geçiriyoruz şu şekilde. İkincisini balatanın üzerine, 3 tane tırnağı var gördüğünüz üzere. Tam karşılatarak bastırıyoruz ve giriyor. Çok kolay. Ondan sonra da merkezimizi kolay bir şekilde oturtuyoruz. Bu alyanlık cıvatalar çok hassas. Yalama etmemeye çalışıyoruz. Öncelikle tam tutturduğumuzdan emin oluyoruz. Ondan sonra sıkıyoruz. Şu şekilde zaten kendi kanalına oturuyor. Oturduktan sonra iç tarafa doğru, şu tarafa doğru kastırarak kibar bir şekilde tutturuyoruz arkadaşlar ve boşluğunu alıyoruz. Bu cıvatalar arkalar gibi değil. Bunlar çok hassas. Onun için bunu torkla sıkıyoruz. Yani ben torkla sıkıyorum. Arkalar bozulsa da olur. Problem değil. Pimini değiştiririz, olur biter ama önlerin bozulmaması gerekiyor.
25 Newton metre sıkacağım. Pardon, 7 alyan 8 almışım. Evet, 25 Newton'u ayarladım. Sıkma işlemim gerçekleşti. Tapalarını unutmuyorum. İki tane plastik tapamız var şöyle. Unutmuyoruz, bunları takıyoruz. Sıra geldi yayımıza. Yay. Elle de takabiliriz bu yayı. Şu şekilde geçiriyoruz tek tarafını. Sonra şu alt çeneyi oturtturarak iç tarafa bastırıyoruz ve oturuyor. Buranın işlemi de tamam. Öbür tarafa geçeceğiz şimdi. Evet arkadaşlar, geldik sol tarafa. Fişli olan taraf bu taraf. Daha dikkatli oluyoruz. Fren disklerimiz gayet iyi. Yalama olan yerler şunlar arkadaşlar. Dikkat ediyoruz. Yalama etmiyoruz. Evet. Dış balatamızı üstüne tutturuyoruz. İç balatamızı az önce gösterdiğim gibi fişi dışarıda kalacak şekilde balatamızı oturtturduk. Fişimizin burada bir kanalı var. Onu kanalına geçiriyoruz. Ve fişini takıyoruz. Çıt sesi gelmesi gerekiyor. Şimdi de önce altı tutturacağım. Kamera engel oluyor. Sakin bir şekilde cıvatamızı tutturup boşluğunu aldık. Evet, şimdi şey yapacağız. Kamerayı az yukarı alacağım. Çünkü engel oluyor. Hop. Evet, tutturdum. İnşallah düşmez. Bakın tam kanala oturdu ve bir tık daha içeri girdi. Hafif içeriye doğru hafif baskı uygulayarak boşluğunu alıyorum. Ve şimdi torkla sıkacağım. 25 Newton metre.
Aynı şekilde kapaklarımızı takmayı unutmuyoruz. Fişimizi taktık. Bahsettiğim kanal şu kanal. Buradan balatadan çıkıyor. Ve bu kanala geçiriyoruz. Buradan da yerine takılıyor. Şimdi yayını takacağız. Yayı çok basit demiştim. Tek elle takabiliyoruz demiştim. Bunu da tek elle takmayı deneyeceğim. Şu bir. Şu tırnağı şu şekilde yerine geçirdik. Geri çıktı. Basılı tutarak şuradan baskı uyguluyoruz ve burası kanalına oturuyor. Bu kadar kolay. Şimdi lastiklerimi takıp aracı indireceğim. Bu videoyla da <clears throat> 2017 model Transporter T7'nin fren balatalarının değişimini görmüş olduk. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.